Balıkesir Üniversitesi bünyesinde bulunan Aktif Yaşam Topluluğu etkinlikleriyle üniversiteye renk katmaya devam ediyor. Aktif Yaşam Topluluğu şimdi de 80'ler dizisinin oyuncularını ağırlıyor. Dizide Fehmi rolünde oynayan Rasim Öztekin, Pastacı Sami rolünde oynayan Berat Yenilmez, 46'lık Basri rolündeki Mehmet Elmas, Rıza Komiser rolündeki Onur Dilber ve Almancı Şahin rolündeki Ceyhun Fersoy öğrencilerle söyleşiye katıldı. Biz de bugünkü programımızda hem Aktif Yaşam Topluluğu'nu tanıyacağız hem de 80'lerin oyuncularıyla sohbet edeceğiz.
Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesindeyiz şu an. Aktif Yaşam Topluluğu'nun hazırlamış olduğu bir etkinlik var. Öncelikle bu etkinlik hakkında bilgi alacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Abdullah. Aktif Yaşam Topluluğu kurucularındanım. Eski yönetim kurulu başkanıyım.
Abdullah, soyadınız nedir?
Abdullah Bacak.
Abdullah Bacak hangi bölüm?
Endüstri Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. 21 Nisan 2010, 2012 tarihinde, 2011 tarihinde arkadaşlarımızla beraber bir karar alarak bu topluluğu kurmak için çalışmaya başladık. Şu an topluluğumuzun ikinci senesindeyiz. Bu sene de yeni bir etkinlik yapalım istedik. Aktif Zirve etkinliğini yaptık ve Aktif Zirve etkinliğinin kapanış etkinliği olarak da Kırmızı Halı'da 80'ler dizi ekibini ağırlıyoruz. Amacı nedir topluluğun? Şimdi üniversitemizde bir sürü topluluk var. Hepsi bazı bölümlere, belli bölümlere ya da belli kısımlara hitap ediyorlar. Ama Aktif Yaşam Topluluğu'nun farklı bir konsepti olsun istedik. Biz ilk başladığımız günden itibaren tüm fakültelere, tüm nasıl söyleyebilirim, tüm bölümlere hitap eden bir topluluk kuralım istedik. Ve bunun içine tüm fakültelere, tüm bölümlere temsilcilikler vererek çok büyük bir aile olarak bu işe başladık. Şu anda aynı şekilde devam ediyoruz. Tüm fakültelerden, tüm bölümlerden arkadaşlarımızla beraber çalışarak.
Kurulduğunuz yıldan bu yana 2 yıl geçmiş ve yaptığınız etkinlikleri bize anlatır mısınız?
Tabii ki şu zamana kadar sayısız şekilde teknik geziler yaptık. Sürekli teknik geziler yapıyoruz. Bunların sanayi öğrenci bileşiminin öğrenciler için çok faydalı olacağını düşünüyoruz biz çünkü. Bunun dışında ekstradan da sürekli kariyer etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz. Firmalarla sanayileri, ya firmalarla öğrencileri bir araya getirerek kariyerlerini
Aktif Yaşam Topluluğu olarak 80'ler dizisinin oyuncularını ağırlayacaksınız.
ağırlayacağız. Burada sene başında bir anket yaptık. En çok izlenen dizi anketi yapıldı kayıt masamızda ve bu kayıt masasından çıkan sonuç 80'ler dizisi oldu. Bu doğrultuda biz de arkadaşlarımızla birlikte 80'ler dizi ekibine yaklaşık 6 aydır ulaşmaya çalışıyoruz. 6 aydır onlarla irtibat içindeydik ve bugün bu işi sonuçlandırdık. Şimdi 6'sı burada olacaklar.
Evet, şimdi bu etkinliği düzenleyen Aktif Yaşam Topluluğu üyeleriyle birlikteyiz. Onları biraz tanımaya çalışacağız. Buyurun.
Merhaba, ben Fatma Şantürk, Endüstri Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Topluluğun kurucularındanım. Yaklaşık bir hafta önce topluluğu yeni arkadaşlarımıza devrettik ve biz artık emekli olduk. Şimdi de geçen hafta gerçekleştirdiğimiz Aktif Zirve organizasyonumuzun kapanışı olan ünlü davetini gerçekleştiriyoruz. Kırmızı Halı'da 80'ler dizi ekibini ağırlıyoruz. Rasim Öztekin, Berat Yenilmez, Ceyhun Fersoy, Hakan Bulut.
Neydi? Mehmet Elmas gibi ünlüler bizimle olacaklar birazdan. Şu anda yukarıda hazırlanıyorlar kendileri de.
Yani yeni başkan seçildik daha. Ve bu ilk etkinliğimiz.
Ne zaman başkan seçildiniz?
3 gün oldu. <laughs> Aynen. Bu etkinliğimizi yaptık. Ya bunun gibi birçok etkinlikler yapacağız ileriki yıllarda da. Yani ünlü zirvesi yapmak istiyoruz. Mesela bizim Aktif Zirve diye bir etkinliğimiz var. Firmaları getirdiğimiz büyük bir etkinlik. Bunu ünlü versiyonunu yapmayı mesela öyle bir planımız var. Bunları yapmayı istiyoruz. Ya buna benzer birçok etkinliğimiz olacaktır. Aynı şekilde tam gazla devam edeceğiz etkinliklerimize.
2 gün öncesine kadar Aktif Yaşam Topluluğu'na daha yönetim kuruluna yeni girdim. Yeni seçildim. Ama ondan öncesi dönem başından beri görev alıyorum etkinliklerde. Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Egemen Oral ismim.
Egemen, şimdi tabii yeni aldığınız için size sormak istiyorum. Önünüzdeki hedefler nedir?
Önümüzdeki hedefler daha yüksek, yani daha duyulabilir şekilde topluluğumuzu genişletmek istiyoruz. Etkinlikleri yine hani Türkiye çapında daha yükseltmek istiyoruz.
Songül Ateş, Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Songül, şimdi burada bir toplulukla birlikteyiz, söyleşi olacak. Yeni de yönetimi devralmışsınız diğer arkadaşlardan. Önünüzdeki hedef nedir?
Öncelikle devraldığımız arkadaşlarımız çok güzel işler yaptılar bu üniversitede. Biz de onlara örnek aldık tabii ki. Onların yaptığı işlerin devamlılığını getireceğiz. Daha iyi işler yapacağız, daha iyi projelerde çalışacağız. Üniversitemiz için, öğrencilerimiz için daha faydalı etkinlikler yapacağız.
Merhaba, ben Pınar Karşıyaka, Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlar artık bize devretti topluluğu. Yeni bel kemiklerini oluşturuyoruz biz de.
Şimdi 80'ler dizisinin oyuncuları gelecek. Bu nasıl sağlandı? Bu organizeyi bize biraz anlatır mısınız, o süreci?
Tabii ki öncelikle sosyal medyadaki aktifliğimize çok önem veriyoruz. Özellikle Facebook, Twitter'dan ünlülerle olan bağımızı kuvvetlendirmeye çalışıyoruz bununla ilgili. Twitter'dan mention atarak ve çeşitli hashtagler oluşturarak 80'ler ekibini buraya davet ettik. Tabii ki bir takım sıkıntılarımız oldu ama şu an sonuç bu. Salon dolu. Çok memnunuz gidişattan şu an için. Umarım güzel bir söyleşi geçireceğiz birlikte.
Ben Melek Çeşmeci, Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Aktif Yaşam Topluluğunu öğrenciler de bence gayet destekliyorlar zaten bugün salonun doluluğundan da anlaşılacağı üzere. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz ve yaptığımız güzel işler olunca da destekleyenimiz, arkamızda duranımız oluyor.
Her öğrenci bir topluluğa üye olmalı mı? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya her öğrenci bir topluluğa üye olmalı diye bir şey yok ama bence kendini geliştirebilmek açısından, hani bir şeyleri ben de yapabiliyorum diyebilmek açısından, özgüvenini artırmak açısından bir topluluğa girip orada çalışmak, güzel işler yapabilmek, aa ben de bunu yapabiliyormuşum diyebilmek çok güzel bence.
Vallahi çok güzel bir ortam. Bütün fakülte olarak buradayız. Heyecanlıyız, bekliyoruz. Bunlar tabii ki de güzel şeyler. Sosyal anlamda öğrenciler hem birbirlerini tanıyor, hem güzel söyleşiler oluyor. Sosyal anlamda büyük bir aktivite. Sanatçılarla tanışıyoruz, sohbet ediyoruz.
Bilim kültür anlamında bir şeyler öğreniyoruz. Gayet faydalı ve başarılı. Tebrik ediyorum bütün arkadaşları.
80'ler dizisi oyuncuları salona girişlerinde coşkuyla karşılandı. Daha sonra öğrenciler Türkiye'de sanat ve sinema dünyasında arka arkaya vefat eden usta isimleri 80'ler oyuncularıyla birlikte andı.
Işık, ışık, ışık. Hayır, daha değil, daha değil, daha değil. Video bittikten sonra.
Ben her türlü kötü soruya karşı köpeğim Diego ile geldim. Onun için soru sorarken daha dikkatli davranılmasını, titiz davranılmasını rica ediyoruz.
Sizler de hoş geldiniz, bizler de hoş geldik. Bayağı dolmuş ya. Çok ya. Ya çok önemli. En önemlisi bu.
80'ler dizisinin 46'lık Basrisi Mehmet Elmas yanımızda şu an. Hocam hoş geldiniz Balıkesir'e.
Kendi memleketimde olmak güzel.
Evet.
Daha önce de Karesi TV için bir röportaj yapmıştık.
Evet.
Gerek statta beraber olduk, gerek Güzide bir pastanemizde program oldu.
Program için. Hocam Balıkesirli olduğunuz için biz zaten sizi sık sık Balıkesir'de görüyoruz. Tiyatro çalışmalarından daha çok sizi tanıyoruz. Bugün isterseniz buraya geldiniz, ben fazla zamanınızı almak istemiyorum ama tiyatro ile ilgili de görüşlerinizi almak istiyorum. Balıkesir'deki tiyatroyu değerlendirmenizi istiyorum.
Balıkesir'deki tiyatro şu anda genç arkadaşlar var, ilgileniyorlar bununla ama tabii ki yeterli değil.
Hı hı.
Balıkesir'i yöneten insanların, önde gelen insanların, aydın, kendilerine aydınız dedik diyen insanların tiyatroya ilgi göstermeleri gerekiyor en başta. Onlar ilgi göstermiyorlar maalesef.
Evet.
Yani ben bunu bir siyasi şey olarak söylemiyorum.
Evet.
İstisnasız hiçbir siyasi parti Balıkesir'de tiyatroya ilgi göstermiyor, parti yöneticisi.
Evet. Peki gençlere önerileriniz nedir? Gerek oyunculuğu kendine meslek seçmek isteyen gençler olabilir, gerek de tiyatroya gönül vermiş, izlemeyi seven gençler olabilir. Gençlere önerileriniz nedir?
Ya tabii ki bununla ilgili eğitim veren kurumlarla irtibat kurmaları her şeyden önce doğru bilgileri almak için. Ama her ne olursa olsun kesinlikle azimle çalışmak gerekiyor, bıkmadan. Sevmek gerekiyor tiyatroyu her şeyden önce tabii ki.
Evet. Tekrardan Balıkesir'e hoş geldiniz. Bu arada Balıkesir'e ilk defa mı geliyorsunuz?
Balıkesir'e daha önce oyun oynamak için gelmiştim. Tiyatroyla gelmiştik. Bayağı geldik. 5-6 kez geldim daha önce. Ondan sonra eskiden burada Kervansaray Otel vardı. Tam merkezde, istasyonun karşısında, orada kalırdık. Bir kere en son geldiğimizde de sanıyorum Basri Otel'de kaldık. Onun dışında Balıkesir'in daha çok ilçelerine gidiyorum ama merkezinde çok gelmiyorum.
Evet, Ayvalık'ta ikamet etme durumunuz var.
Özellikle Ayvalık, evet.
Evet, yazları mı orada geçiriyorsunuz?
Yani yazları orada geçiriyorum ama ben kış mevsimini orada daha çok seviyorum aslında. Şimdi de oradan geliyorum. Sessiz, sakin, güzel, Yazın çok çorba oluyor. Temmuz, Ağustos özellikle çok acayip oluyor ama Temmuz, Ağustos dışında Ayvalık'ı çok seviyorum.
Ayağınızın tozuyla geldiniz ama benim merak ettiğim bir soru var. Bunu kişisel olarak da soracağım. Sinema üzerine bir sorum olacak. Vizyonda Türk filmleri artık artmaya başladı. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi. Yani bu kadar çok Türk filmi çekiliyor olması çok iyi. Ama bence yılda diyelim ki 40 tane film çekiliyor ama bunlardan maalesef ki 2 veya 3 tanesi seyirciyle tam anlamıyla buluşabiliyor. Tam anlamıyla dedim yani gişe yapıyor. Keşke bu çekilen, tabii ki her film gişe yapacak diye bir şey yok ama keşke bu çekilen filmlerin yarısı gişede de memnun ayrılsa, gişeden de memnun ayrılsa. O zaman Türk sinemasının ve Türk seyircisinin bir yere geldiğine inanacağız.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Bu işin yeri İstanbul mu? Oyunculuk anlamında bakarsak Balıkesir'de olsun ya da diğer küçük yerellerde olsun yetenekli oyuncular var. Onlara tavsiyeleriniz nedir? Ve bu işin yeri İstanbul mu?
Tabii ki İstanbul, yani her ülkede bu işin bir yerde olur. Yani işte Fransa'da Paris'tedir, Amerika'da Hollywood'dadır, yani şeydedir, Los Angeles'tadır. Dolayısıyla bunların hep bir şehirde, merkez orasıdır. Türkiye'de de İstanbul tabii ki. Dolayısıyla eninde sonunda bir İstanbul'a insanların gelmesi gerekiyor. Yapılacak başka bir şey yok yani. Oyuncu olmak isteyen bir şekilde olur zaten. Yani ne yapar ne eder, bir şekilde oyuncu olur. Dolayısıyla işte şunu şöyle yapsınlar, bunu herkesin kendine göre kendi özel durumu var, bulunduğu ortamın özel durumu var. Dolayısıyla ben şöyle yaptım, sen de böyle yaparsan olur, yanlış bir şey bu. Ama oyuncu olmak isteyen kafaya takarsa olur zaten.
Evet, istekle alakalı.
Evet.
Peki tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yanlış Aile ve 80'ler dizisinde oynadınız. Kariyerinizde siz de biliyorsunuz ki Osmanlı dizileri meşhur bir padişah veya harem ağası olma düşüncesi var mı sizde? Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, aşağı yukarı 34 yıldır oyunculuk yapıyorum. Sanat adına daha hiç öpüşmedim. Yani gençlik gitti öyle ya.
İlk defa mı geliyorsunuz bu arada Balıkesir'e?
Yok, ilk defa gelmiyorum. Daha önce turneyle geldim. Üniversiteyi ziyarete de geldik Behzatlarla beraber. İlk kez gelmiyorum.
Size hemen şunu soracağım, çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Rolünüzde uyguladığınız bir şive var, Trakya şivesi bugünlük yaşantınızı etkiliyor mu?
Tabii yani evet tabii. Özellikle çok heyecanlandığımda ya da hızlı konuşmam gerektiği zaman normal konuşmamdan çıkıyorum uzun zaman.
Evet, ve bir karakter oyuncususunuz aslında. Nelerden esinleniyorsunuz, neleri baz alıyorsunuz, nelere dikkat ediyorsunuz bir karakteri yaratırken?
Yani o oynadığı <laughs> yani oynadığım rolle ya da oynayacağım rolle alakalı bir şey. Ben Avustralya'da okudum. Orada sinema oyunculuğu, oyuncu koçluğu eğitimi aldım. Yani oynadığım rolün ne olduğuyla da alakalı. Geçmişi, daha önceki alışkanlıkları, böyle bir adam yoksa bile böyle birisi varmış diye düşünerek onun mutlu mutsuz olduğu anlar, aile hayatını hepsini tek tek düşünüp ileride neler olabileceğini düşünüp böyle çalışıyorum. Yani bir metot uygulamıyorum hani oturup ama baz olarak böyle bir şey baz alıyorum kendimde. Pastacı Sami'ye gelince böyle birisi yok. Ama içimde bir yerde Pastacı Sami varmış. İşte o çıktı ortaya. Evet.
Arkadaşlar çok içerikli bir toplantı oluyor.
80'ler dizisinin iki genç oyuncusuyla birlikteyiz. Ben şunu sormak istiyorum. Evet, 80'ler dizisi çok konuşuluyor ama yaşlı genç herkesin ilgisini çekiyor. Bunun nedeni ne olabilir? Yani sadece belli bir kesime hitap eden bir dizi değil.
Evet, bunun nedeni tabii yani 80'leri o dönemi yaşamamış insanlar da seyrediyor. Ben kendimden örnek verebilirim. Ben o dönemi, hani darbeyi mesela 80'i yaşamadım. Ben 82 doğumluyum. Hatırladığım dönem 4 yaşımdan itibaren başladığını düşünürsek, hani ben o dönemi yaşamadım ama ben o heyecanı yaşıyorum çünkü benim yaşıma da yetişen şeyler oldu. Yani o mahalledeki her şeyi ben de yaşadım. Sobanın üstündeki kestaneyi ben de yaşadım. Onun dışında bir de çok temiz aşklar var. O her dönem insanların özlediği, arzuladığı şeyler olacak diye düşünüyorum. İnsanlar onu görmeyi seviyor diye düşünüyorum. Bu ciddi cevap verdim.
Laz şivesiyle konuşmak sizin için zor olmuyor herhalde.
Zor olmuyor. Doğru, yani zor olmuyor tabii, zor olmuyor.
Evet, o da çok dikkat çeken bir karakter aslında. Laz
Evet, yani zor olan biraz daha komiser olması. Hani 40'lı yaşlarında bir adam bu. Ben o kadar yaşım yok aslında.
Zor olan o oluyor. Yoksa Hasan da ne yaparsın Selahattin demek o kadar zor değil. <laughs>
Peki oyunculuğa siz ne zaman başladınız? Oyunculuk mesleği sizin için ne ifade ediyor ve gençlere ne tavsiye edersiniz?
Oyunculuğa bundan 13 yıl önce başladım. 13 yıldır bilfiil yapıyorum. Bundan önce televizyonla ilgili tecrübelerim oldu, olmadı değil ama sinema filmiydi yaptığım şey. Dizi ilk kez gerçekleşiyor böyle bir şey. Hep tiyatro yaptım. Oyunculuk benim için ne ifade ediyor? Benim bir şekilde yaşama biçimim oldu bu. Denilir ya, hani o hep çok bilindik şeydir. Hani kendimi ifade ettiğim alan burası falan denilir ama benim sanırım yaşama biçimim oldu bu. Ve insanlara bir şeyleri göstermek, bir şeyleri anlatıyor olmak benim için gerçekten önemli. Yeni bu işe girecek kişiler için de çok çalışmalarını söylüyorum onlara. Çok çalışsınlar ve idealist olsunlar bu konuda. Anca o zaman bir yerlere gelebiliyorlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Merhabalar ilk önce. Üniversitemize hoş geldiniz. Şimdi benim sorum kişisel bir soru değil. Özellikle altınıza yönelik bir soru. Bildiğimiz gibi Rasim Bey, anneniz bir ilkokul hocası veya Ceyhun Bey, anneniz başka bir ev hanımı veya başka bir işte çalışmış olabilir. Günümüzde pek tiyatroya anneler pek ilgi duymadı veya tiyatrocudan adam olur mu politikası bizde çok meşhurdur. Siz tiyatroya atıldığınızda hepiniz olarak söylüyorum, büyükleriniz nasıl bir tepki verdi?
Benden başlayayım. Benimkiler beni ciddiye almadı. Yani şöyle, ben lise sonda profesyonel olarak tiyatro yapmaya başlamıştım. Lise sondayken. Dolayısıyla hep o annem, özellikle annem, bu benim bir yani sosyal faaliyetim diye baktı. Sonra ben 83 yılında televizyona dizi yapıldı, ben meşhur oldum falan. Hala annem de, yani bütün o sırada tabii TRT vardı, başka da bir kanal yoktu. TRT'ye çıktığın zaman ertesi gün gerçekten meşhurdur. Hani şimdi diyorlar ki hani 70 milyon bizi seyrediyor. O zaman zaten 70 milyon değildi ama 60 milyon bizi seyrediyordu. Ben popüler olmuştum. Annem hala bana ve yani lise sondan beri ben evden hiç harçlık almıyordum. Bir kendi geçimimi sağlıyordum. Buna rağmen annem hep şey dedi bana, rahmetli olana kadar, oğlum ne zaman bir iş bulacaksın dedi. Ve mesela ben cumartesi pazar oyundan geliyordum, iki oyun oynamış oluyordum. Bayağı yorucu. Of çok yoruldum dediğim zaman annem şey dedi, aa ne yoruldun, oyundan geliyorsun be. Oyun da olmuş şimdi ya. Bir türlü inandıramadım ailemin bunun bir meslek olduğuna. Oradan yırttım ben.
Sıkıntı yok. Ben dershanede üniversiteye hazırlanırken direkt şey dedim, konservatuvara nasıl girilir diye sordum. Ve bayağı da yani hani dershanenin 6. 7. ayı falan böyle. Ondan sonra dediler ki barajı geçmen yeterli. Ben dershaneden ayrıldım direkt yani. Ondan sonra eve gittim. Annemle babam bekliyorlar. Oğlum dedi, dershaneden ayrılmışsın. Evet, ben oyunculuk yapacağım dedim. Ondan sonra nasıl yapacağım bu saatten sonra? İşte halk eğitim var. Deneme sahnesi dedim. Orayı buldum. Oraya gideceğim. Oraya başlayacağım dedim. Vallahi sen kafana göre iş yapıyorsun. Biz seninle hiç ilgilenmeyeceğiz. Ne yapıyorsan yap. Allah da senin cezanı vermesin. Ondan sonra baban gibi broker bilmem ne olamadın da gidiyorsun öyle oyunculuklarla bilmem nelerle diye böyle annem bir giriş yaptı. 2 sene beni süründürdü. Benim şey bu şekilde başladı ve sonra benim oyunumu seyretti. Ayşe Kulin'in Unutmak adlı eseri vardır. Onu oyunlaştırmıştı arkadaşlar. Ve o gün bana dedi ki evet senden bir şeyler olacak galiba dedi. Ta ki işte bu diziye gelene kadar senden bir şeyler olacak dedi. Burada da işte bir şeyler olmaya çalışıyorum açıkçası.
Ben bilgisayar yüksek mühendisliği okuyordum yurt dışında. Sonra aslında öyle bir şey okumak istemiyorum. O da arkadaşımın abisi 9 Eylül mezunuydu ve işte oradan başlayan bir sohbetin sonunda aslında benim içimde olan şeyin yani oyunculuk demeyeyim ama bilgisayar mühendisliği olmadığını anladım. Türkiye'ye döndüğümde üniversite sınavı geçmişti. Bir tek Müjdat Gezen alıyordu. Annem de izne mi döndün dedi, hani tatile mi geldin? Yok, okulu bıraktım anne dedim. Hani şey yapacağım, bir bayıldı. Sonra kendine geldiğinde oğlum hani şaka mı bu dedi. Yok ciddiyim dedim, bir daha bayıldı. İşte onun üzerinden bir 20 küsür sene geçmiş. Şimdi bayılmıyor ama yani en azından hani alıştı. Benim için de öyle çok kolay olmadı hani bu şeye girmek ama
Bayılmıyor ama bayılmıyor da yani, değil mi?
yani hani derler ya, kaç kere gelsem de bu mesleği yapmak isterim. Yani gerçekten çok özel ve çok keyifli bir iş. Mutlu olduğum bir iş. Kendimi iyi ifade ettiğime inandığım bir iş. Bu kadar yani. Benim hikayem de böyle bir şey.
Ben bu mesleğin başına bela olmuş bir oyuncuyum. Rasim abi sen söyle bakalım, ben söyleyeyim. Babam yıllarca rahmetli vazgeçirmeye çalıştı beni. 95 yaşında geçen yıl vefat etti babam. En az 8 oyunumu izlemiştir. Ama benim oğlum oyuncu demedi.
Ben de maden mühendisliğinde okuyordum Adana'da.
2 yıl okudum. Aynı zamanda amatör olarak tiyatro yapıyordum. Belki onun nedeniyle çok başarılı olamamıştım okuduğum fakültede. Sonra konservatuvara gitmeye karar verdim. Okula kayıt yaptırmadım. Tabii aileme söylemedim. Sonra çünkü tiyatro okumak istediğimi söylediğim zaman çok olumlu tepkiler almadım açıkçası. Sonra sınavı kazandım, tiyatroya başladım. Ailem bir şekilde beni destekledi fakat hani daha büyüklerimiz, dedem şey demişti, ne çıkacaksın? Hani bitirdikten sonra ne çıkacaksın? Yani ne olacaksın büyüyünce, yani ne çıkacaksın demişti. Ben de tiyatrocu dedim. Anladı beni de ne demek yani o dedi. Oyuncu olacağım dede dedim. Anladı oğlum, oyuncu nedir dedi. Bir türlü anlamadı. Ben de tiyatro mühendisi olacağım demiştim. Çok sevindi. Ben de tiyatro mühendisliğine devam ediyorum şimdi.
Ben hayatımın 10 yılını futbola adadım. Profesyonel, yarı profesyonel, amatör takımlarında oynadım. Beşiktaş, ta ki Beşiktaş beni beğendi. Beşiktaş'a gittim. İçimde Feneryum tişörtü vardı. Yok yok, yapma yapma valla. Çok kötü bir anıydı. Hocaya, Ufuk hocaydı. Beni hiç takıma almıyordu. Bütün idmanlara ben geliyorum. Babaların çocuğu işte idmana gelmeyen yöneticinin oğlu, işte amcasının oğlu, bir şeyin oğlu geliyordu, oynuyordu. Son 88. dakikaydı. Hadi Ceyhun dedi, oyuna gir dedi. Ben de bu arada içimde unuttum formayı, tişörtü. 17 numarayı da giydim. Ya ne işin var orada? Arka direğe top geldi, tık köşeye bir koydum kafayı. Gol oldu. 5-1 olmuş. Formayı niye çıkartıyorsun? Geri zekalı. Formayı çıkardım. Bu işte gol. Bundan olmaz dediler sonra tabii. Ben de 2002 yılında Tiyatro Kare ile başladım oyunculuğa. Daha doğrusu ondan önce de çok böyle amatör olarak tiyatrolarda yer almıştım ama ilk adımım 2002 yılında Nedim Saban Tiyatrosu'yla Tiyatro Kare. Ondan sonra BKM Mutfak, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde de okudum. 3. sınıftan kovuldum.
Bugünkü programımızda 80'ler dizisi oyuncularıyla yapılan söyleşiye katıldık. Aktif Yaşam Topluluğu'nun düzenlediği etkinlikle Balıkesir'e gelen oyuncular hem eğlendiler hem de enerjileriyle eğlendirdiler. Böylelikle programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.